Merhaba arkadaşlar, Nergis' ce kanalıma hoş geldiniz. Bu videomda sizlere yepyeni bir tarifle karşınızdayım. Normalde kanalımda ben hep yapılmış, denenmiş tarifleri paylaştım sizlerle. Malzemelerimiz asla israf olmasın diyerek. Bu tarifi yeni öğrendim arkadaşlar. Buradan Şahsenem arkadaşıma çok çok teşekkür ediyorum. Kendisinden aldım tarifi. Bakın arkadaşlar, bu tarifimizin olma süresi on gün. Üzerine zaten tarihi attım. on gün sonra açıp denedikten sonra kanalımı beğenirsem kanalımda yayınlamış olacağım. Şimdi malzemelerimiz biberimiz, yeşil biberimiz. Ben acılı karışık sevdiğim için arkadaşlar bu biberi tercih ettim. Ama acı sevmeyen arkadaşlarımız kıl biber tercih edebilirler. Şimdi arkadaşlar ben yarım milimlik ölçüyü veriyorum arkadaşlar. Yarım beş yüz milimlik su şey, şişe ölçüsünde yarım çay bardağı sirke, yarım çay bardağı sıvı yağ, iki diş sarımsak, bir tatlı kaşığı kaya tuzu, bir tatlı kaşığı şekerimiz. Biberlerimizi yıkayıp doğradıktan sonra alt kısımlarını sırayla yerleştiriyoruz. Ama ben şu an e, yarım litreyi yaptım, yarım milimlik olanı. Ben şu an bir litrelik olandan yapacağım için ölçülerimi iki katına çıkartıyorum arkadaşlar. bir litrelik şişeyi yapacağım için arkadaşlar sarımsağın dört diş kullanıyorum. iki tatlı kaşığı kaya tuzumuz, iki tatlı kaşığı şekerimiz, bir çay bardağı sirkemiz, bir çay bardağı sıvı yağımız. Ama arkadaşlar ben çok sirkeli ve çok yağlı sevmediğim için bir parmak aşağıda yaptım. Tabii ki sirkeyi seven arkadaşlarımız bu ölçüleri tam koyabilirler. Şimdi en altına iki diş sarımsak, bir tatlı kaşığı kaya tuzu, bir tatlı kaşığı şekerimizi koyalım. iki diş sarımsağımızı doğradım arkadaşlar. Bir tatlı kaşığı kaya tuzumuzu da en alt kısmına koyalım. Bir tatlı şekerimizi de en alt kısmına koyalım. Tabii ki bunlar en üstüne de koyulabilir arkadaşlar. Çünkü durmadan çevireceğimiz için şişemizi. Ama ben yine de kolay olsun, iyice harmanlansın, rahat harmanlansın diyerek iç malzemeyi ikiye bölerek yapıyorum. Şimdi biberlerimizi güzel bir şekilde şişemize dolduralım.
Normalde yağlı turşular arkadaşlar ocağın üzerinde şöyle beş altı dakika kaynayarak yapılıyor. Bu tarif farklı. O yüzden merak edip denedim. Çünkü pişmeden yapılıyor bu tarif. Tadını beğenirsem arkadaşlar kanalıma da o zaman yüklemiş olacağım. Arkadaşlar iyice üstünden bastıralım. Çünkü bir gün sonra biberler bayağı bir aşağı çökme yaptığı için böyle sıkı sıkı doldurabilirsiniz. Sıkıca doldurduktan sonra sarımsaklarımızın iki diş bıraktığımızı üstüne koyuyoruz arkadaşlar. Bir tatlı kaşığı tuzumuzu da tekrar üzerine ekliyorum. Tuzumuzu ekledik. Şekerimizi de ekliyoruz. Sonra sirkemizi ilave ediyoruz. Birazcık şöyle yandan havasını alırsak koyarken taşma olayı olmaz. Yavaş yavaş sıvı yağımızı ekleyelim. Ağzını sıkıca kapatıyoruz. Cam kavanozları da olabilir arkadaşlar ama pet şişenin ağzını daha sıkı bir şekilde kapandığı için hava almaması gerekiyor.
Mutfakta gözümüzün önünde olsun arkadaşlar. Her gelip gittikçe böyle ters çevirerek, sallayarak bu şekil. Ben bazen böyle bırakıyorum. Tekrar bir dolanıp geldiğim zaman tekrar böyle yapıyorum. İç harmanının iyice karışması için. Evet, şimdi on gün bekleyip tadına bakalım. on günün sonunda arkadaşlar turşumuzun ağzını açtık. Hatta videonun başında da söylemiştim. İlk defa yapıyorum ama kanalımda hep yapıp da denediğim, beğendiğim tarifleri paylaşıyorum. İlk defa yaptığım için hatta on günden birazcık iki gün, üç gün, on beş gün tam beklettim. Cesaret edemedim ve şu an açtım. Gerçekten nefis bir tadı var. Tekrar diyorum, Şahsenem arkadaşıma ellerine sağlık. Bu tarifini de benimle paylaştığın için tekrar teşekkür ediyorum. Kısırlarınızın yanında, makarnalarınızın yanında, pilavlarınızın yanında çok güzel bir lezzet. Tabii ki ağzını açtıktan sonra muhakkak buzdolabında muhafaza ediyoruz. Ağız açılmadan dışarıda durabilir. Şimdiden yapacak olan arkadaşlara afiyet olsun diyorum. Kendinize iyi bakın. Diğer videomda görüşmek üzere. Allah'a emanet olun.